Ve sizlerle beraber e, daha öncesinde çekmiş olduğum e, koordinatlar arası uzaklığı P H P ile nasıl alıp listeleyebileceğimizi göstereceğim. Şimdi e, koordinat e, adında bir tane ta-, veri tabanım var. Burada da bir tane data tablom var. Burada bakın A B C koordinatları var. Şimdi, e, biraz daha gerçekçi çalışmak için Google Maps'i açalım ve buradan, e, birkaç tane İstanbul'da, e, konum bulalım. Mesela Mall of diyelim. Mall of İstanbul. Şöyle şuradan bir tane, şunu yolun oradan bir tane konum alalım. Şöyle şurayı düzeltelim. Şuradan oy. Ay, alamadık. Neyi kopyaladı? Ha, şurada var zaten. Şurası ne diyelim? Mall of İstanbul. Tamam. Şimdi şöyle biraz daha bakın, Sevgililer Ormanı. Şöyle yakınlaşalım. Şuradan bir noktaya tıklayalım. Evet. Bu kısma bizi götürsün. Şurada şurası ve burası ilk olan enlem, burası da boylam. Şu şekilde. Buraya da ne dedik? Sevgililer Ormanı. Tamam. Şimdi bir tane daha koordinat lazım bize. Ee, onu nereden bulalım? Biraz daha yakın olsun. Neresi olsun? Ha, Gölet Parkı olsun. Evet. Burada şu kısım enlemimiz, şu kısımda boylamımız. Şimdi verilerimiz hazır. Burada ne? Bahçeşehir Gölet Parkı. Tamam. Şimdi verilerimiz hazır değil mi? Şimdi geldik e, biz veri tabanına bağlanmaya. E, P D O exception e, echo e, get message diyelim. Şuraya da D B diyelim. New P D O MySQL host localhost D B name coordinate. Şöyle şuraya bir de charset atalım. U T F sekiz root Şifremizi de girelim. Şimdi bunu bir çalıştırayım. Herhangi bir problem yok. Burada şunu şöyle sallarsam, evet, tamam. Şimdi buraları kapatabilirim. Şimdi bizim olayımız nerede arkadaşlar? Bizim olayımız e, buradaki datada, değil mi? Şimdi ne yapacağım ben? Bir sorgu yazmam lazım. Query diyelim buna da. D B prepare diyelim ve buraya select yıldız from e, data diyeceğim. Ve daha sonra diyeceğim ki where. Şimdi burada artık formülü uygulayacağım arkadaşlar. Formülümüz ne? Ecos, hatta şu parantezi almadan şöyle e, adım adım yaparsam, çünkü uzun bir e, formül. Ayrıca ben bunu da unutmazsam açıklamaya ekleyeceğim. Şimdi ecos'un içerisine kosinüs açıyorum bir de. Şöyle aça aça gidelim. Bunun içerisine bir de radians yazıyorum. Ve buraya birinci parametremi koyuyorum. Birinci parametremi yerleştiriyorum. Bakın burada şu anda e, bir ve iki tane şöyle iki ecos duruyor. Tamam mı? Şimdi ecos'u kapatmadan aşağıya indireceğim. Çarpı diyorum kosinüs radians ve burada neyi yazacağım arkadaşlar? Latitude. Şöyle bunların ikisini de kapatıyorum. Şimdi bu latitude nereden geliyor arkadaşlar? Bakın buradaki e, isminden geliyor. Buraya bir, birinci parametreye e, bizim kendi konumumuzdaki e, latitude'yi yazacağız. Yani enlemi yazacağız. Şimdi bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar hani bu e, kosinüs radyansı yazdık. Burada iki taneyle bıraktık. Bu birincinin radyansın, bu da kosinüsün e, ekos için duruyor. Sonra aslında biz ne yaptık? Bununla bunu çarptık. Bu burada duruyor. Tamam mı? Daha sonra ne yapacağım? Tekrardan geliyorum. Çarpı diyorum. Şöyle hatta şurada çarpalım. Çarpı kosinüs radyans longitude. Şöyle bakın burada tek kapattım. Eksi radyans. Buraya da tekrar bir soru işareti koyuyorum. Burada, burası da bizim e, longitude'imiz olacak. Yani boylamamız olacak. E, şimdi burayı kapatıyorum. Aslında burada nereyi kapattım? Bakın şu kosinüsü kapatmış oldum. Daha sonra tekrardan geliyorum. Bir artı koyuyorum. Sinüs diyorum. Radyans. Bir tane daha soru işareti koyuyorum. Buraya da enlemimiz gelecek. Ee, bunu kapatıyorum. Çarpı diyorum. Sinüs, radyans, latitude diyorum. Kapatıyorum. Ekos'u da kapatıyorum. Ee, inşallah bir hatamız yok gibi duruyor. Şunu kapattık. Pardon, şeyi kapatmadık. Ekos'u kapatmadık.
Ee, şöyle şöyle echo'su da kapatayım şimdi. Şunu da şöyle alalım. Şimdi şöyle tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Query execute diyeceğim. Array içerisinde üç tane parametre girmem gerekiyor. Hatta bunları da bir değişkene e, atayalım. Latitude'imiz olsun. Şöyle bir de longitude'imiz olsun. Longitude. Şimdi birinci parametreye ne vereceğiz dedik arkadaşlar? Latitude vereceğiz. Latitude. İkinciye ne vereceğiz? Longitude. Pardon, ikinciye longitude, üçüncüye de e, latitude vereceğiz. Şimdi bunu da çalıştırdıktan sonra ne yapacağım? E, data diyeyim. Query fetch all diyeyim. P D O fetch soc ile alalım ve bunu bir var dump ile e, datamızı bastıralım. Evet, şu anda bütün verilerimiz geliyor. Gelmeden yana sıkıntı yok. E, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu kısımda şunu, şu formülü, yani formülümüz şu anda doğru. Şunu şöyle birleştirelim. Şöyle alıyorum ve select'ten sonra bunu yapıştırıyorum. Çalıştırıyorum. Ee, invalid parameter number diyor. Ee, kırk bir nokta iki diyelim. otuz dört ve otuz beş nokta iki diyelim. Ee, number of point variables does not match number of token. Hmm. Ee, niye böyle bir bize şey yaptı? Ha. Şöyle bir, iki, üç, pardon, pardon. Şuradan da tekrar şöyle koyacağım. Evet, şimdi oldu, çok pardon arkadaşlar. Şimdi burada bir de print r diyelim ve şuradan ne alalım biliyor musunuz? Ee, name mi demişiz biz onlara? Name demişiz.
Name'i alalım. Şimdi bunu çalıştırdım. Şöyle bakarsam ben daha iyi göreceğim. Bakın burada uzun bir şey var ve bu bize bir değer gösteriyor, değil mi? Bir hesaplama gösteriyor. Şimdi ben buna bir şey yapmadan önce bizim formülümüzde bir şey eksik arkadaşlar. Biz kilometre bazında hesap yapabilmemiz için bu çıkan değeri, bakın bu çıkan değeri altı bin üç yüz yetmiş bir ile çarpmamız gerekiyor. Bu tamamen matematiksel bir işlem. Çarpı diyorum. Yine aynı şekilde aşağıda da where'den sonra şurada çarpıyorum. Unutmayın. Yani bu, e, parantezler biraz sıkıntı ama unutmayın onları. Bakın beş yüz yirmi sekiz kilometre, beş yüz elli dört, beş yüz otuz beş vesaire gidiyor. Şimdi bunların, e, hesaplamasını daha net, e, yakalamaya çalışacağız. Ama şurada, e, biz bu konuma bir tane isimlendirme verelim ki bu kadar uzun olmasın. As, e, distance diyelim. Evet, distance'ımız geldi. Şimdi bir tane konum bulalım kendimize. Biz nerede olalım? E, biz Başakşehir'de olalım. Mesela şu şurada bekliyor olalım biz. Şu, şunu alıyorum. Latitude'eme yapıştırıyorum. Ve şunu da alıyorum. Longitude'eme yapıştırıyorum. Şimdi bakalım nasıl hesaplayacak. Hop, bakın iki kilometre, on kilometre ve dokuz kilometre şeklinde bize verileri çıkarıyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biz şimdi buradayız ya. Bir yol tarifi alalım. Nereye alalım arkadaşlar? Malof alalım. Malof İstanbul. Ee, Malof'a biz ne kadar çıkartmış? Malof'a bakın iki nokta yirmi üç kilometre çıkartmış. E, burası da üç kilometre çıkarttı. E, sevgili ya zaten biz bunu, e, tam birebir almadığımız için bu şekilde gözüküyor. Bahçeşehir Gölet Parkı'na olan uzaklığımız ne kadar? Bahçeşehir Gölet Parkı'na bakın on beş kilometre, bizde ne kadar çıkmış? dokuz kilometre. Yani bunlar, e, birebir konum olmadığı için, e, bu şekilde yapıyor. Çünkü biz gittik buradan aldık. Ne bileyim başka yerden aldık. E, şöyle arama yapabiliyorsak bu bize daha iyi bir sonuç verebilir. Şöyle, şöyle yaparsak on beş kilometre diyor. Yani burada ufak tefek bir sapmalar oluyor. Şu an bulunduğumuz konumu değiştirmiş olabilir, bir şey olabilir. Yani formül bu şekilde. Şimdi bunları nasıl listeleyebiliriz? Şöyle yapabiliriz. For each data as item ne diyelim? Echo, e, leave atalım. Item, item name, e, item distance kilometre şu şekilde yapabiliriz. Item name değil mi? Evet. Şöyle pardon. Laravel'de direkt yaptığımız için bazen karışabiliyor. Evet, bakın bu şekilde. Şimdi peki ben burada bir sınırlama koymak istiyorum. Bu sınırlamayı nasıl koyacağım arkadaşlar? Ee, şuraya geliyorum. Zaten ver, where'e yazmamızdaki amaç o. Burada diyorum ki şuraya, burada diyorum ki küçüktür beş. Bakın beş kilometreden küçük olanları bana şu an listeliyor. Diyorum ki dokuz. Zaten dokuz nokta on sekizmiş burası. dokuz nokta yirmi diyelim mesela. Bakın direkt o da geldi. Ee, diyorum ki on beş kilometrelik, büyük ihtimal bu çember olarak hesaplıyor. Ee, bakın hepsi buraya gelmiş oldu. Ee, evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadardı ama bir şey daha var. Onu da göstermek istiyorum. Bulduğum bir tane kütüphane var arkadaşlar. Bu kütüphanede, e, biz enlem ve boylamları direkt P H P ile hani hiç MySQL falan karıştırmadan hesaplayabiliyoruz. Bunu da göstermek istiyorum bu videoda. Ee, bir tane fonksiyon bu. Ee, bunun, bunun ikisini de ben videoyu yüklerken direkt, e, en alta yazacağım. Distance adında bir tane fonksiyon var. Bu, e, latitude, yani daha doğrusu lat bir, long bir, lat iki, long iki şeklinde parametreler alıyor. Tamam mı? Şimdi bu arkadaş bunu yazarken, e, böyle isimlendirmeler yapmış. Long bir eksi long iki demiş. Daha sonra bir distance'ın kısaltmasını dist koymuş. Sinüs demiş. Deg rand demiş. Lat bir, şöyle iki tanesi kapalı artı. Şimdi bunun da sağlamasını yapacağız. O yüzden bunu da yazıyorum. Bakalım ikisi nasıl çalışıyor. Ee, burada da lat iki artı kosinüs diyorum. Diyorum ki lat bir artı, e, gene kosinüs diyorum. Lat iki artı kosinüs diyorum. Ve bu sefer de longitude'lerin farkını oluşturduğumuz kısmı yazıyorum. Yani şurayı. Tamam. Daha sonra ne yapmışız? Tekrar dist demişiz ve bunların ekosinüsünü almışız. Dist'imizi yazmışız. Tamam. Ee, daha sonra dist demişiz. Ee, ne yapmışız? Tekrar dist'i basmışız. Sonra miles demişiz. E, dist çarpı altmış çarpı altmış çarpı bir nokta on beş on beş demişiz. Yani aslında bunu göstermeme de gerek yoktu. Bu hazır bir fonksiyon ama ben yazıyorum. Yazmaktan bir şey gelmez. S T R to upper demiş. Aslında bu S T R to upper'ı niye kullanmış? Ha, bu farklı bir şey. Pardon. Şimdi gelecek o. Ee, şimdi burada aslında bu mil hesabını yaptı değil mi bize? Şimdi biz bunu kilometreye çevirmek için burada kullanacağımız şey return miles diyeceğim. Miles çarpı bir nokta altı sıfır doksan üç kırk dört. Bununla çarpmam gerektiğini söylemiş bana. E, bakalım. E, bir de buradan gelen hesaplamayı yapalım. Şöyle distance diyelim. Neler istiyor? Latitude bir. Yani e, bizimkini versek olur, fark etmez. Latitude diyelim. E, longitude bir diyor. Longitude'yi verelim. Ve daha sonra latitude iki diyor. E, bu da nereden geliyor? Item latitude longitude diyor. Item e, longitude. Tamam. Şimdi bunu da şöyle biraz yukarı taşıyalım. Şuraya taşıyalım. Çalıştırıyorum. None mı? Ne demek none? Miles ne dönüyor? O da hiçbir şey dönmüyor. Evet. Hmm. Gelen verilere bir bakalım. Bakalım hepsi dolu geliyor mu? Ee, şurada açmışız. Şuna gerek yok. Tamam. Evet. Item. Ha pardon. Tabii none gelmesi normal. Çünkü buradan çağırmadık. Latitude ve longitude'yi de çağıracağız burada. Evet. Şu an geliyor. Şimdi, şimdi şunu böyle kaldırdım. E, gene none diyor. Bakalım nerede bir hatamız var. E, bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç, dört. Tamam. Gayet güzel. Şimdi burayı kontrol edelim. E, long birden long ikiyi çıkartmışız. Tamam. E, sinüs demişiz ve latitude biri almışız. Tamam. Burada artı değil çarpı yapacağız. Orada bir yanlışlık yapmışız. Ee, daha sonra bunları artı deyip kosinüs yapmışız.
Biz niye hepsini artı koymuşuz ya? Kosinüsten sonra e, latitude iki ile çarpıyoruz. Bunu da çarpıyoruz. Allah Allah. Niye öyle bir şey yaptıysak. Şimdi bakalım. Evet. Bakın. Buyurun. iki nokta iki yüz otuz altı, iki nokta iki yüz otuz altı, on nokta sekiz yüz otuz bir, on nokta sekiz yüz otuz bir, dokuz nokta yüz seksen dört, dokuz nokta yüz seksen üç. Yani birbirine ne kadar yakın? Ee, yani şöyle de yapabiliriz. Burada demek istediğim mantık şu. Şuradaki distance'ı kaldırırım. Buraya yıldız koyarım. Veyahut da artık hangi alanları çekeceksem onu yaparım. Bunu çalıştırdığım zaman hata alıyorum. Şu yüzden hata alıyorum. Şunu kaldırayım. Bakın gene, e, bu fonksiyon ile de hesaplama yapabilirim. Ama biz eski haline çevirelim. Çünkü ben bu kodları bu şekilde atacağım size. Evet arkadaşlar, bu derslikte bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere.